Merhaba dostlar. Rise Online World'ü incelemiştik. Aslında oyun bana göre değil ama birçok kişinin oyunu oynayamadığını gördüm. Ben dahil, yorumlarda da yazanlar oldu. Ryzen 5 2600'ün, Ryzen 3 3200'ün, Ryzen 3200'ün ve benzeri, işte adı neydi? i7 3000 serisinin bu şekilde oynayamadıklarını gördüm. Açıkçası video çekerken de böyle kanser oldum. Çok fazla sinirlendim. Bu mu dedim gerçekten yapılabildikleri? Gerçekten bu mu? Bu kadar yıldır uğraşılan, hiçbir optimizasyon yapılmamış falan filan. Biraz sinirlendim. Belki haddinden fazla kızdım. Ama genel olarak zaten oyuna karşı zaten ön yargılıyım. Çünkü geliştirilmemiş aga. Bu yeni bir oyun değil. Knight Online'ın devamı niteliğinde bir oyun yapılmaya çalışmış. Bana kalırsa hoş da değil. Hoşuma da gitmedi işin açıkçası. Ama az önce görmüştünüz, videoda yürüyemiyorduk bile. Hiç akıcı değildi. Bunun çözümünü buldum. Bunun çözümünü grafik ayarlarından yapamıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ayarları farzı misal en düşüğe getiriyorum. Very low diyorum ve kaydediyorum. Hemen 1229 PvP grafiklerimize döndük. 60, 70, zaman zaman 50 gibi şeyler yaşıyoruz işte. 7 FPS'e düştü. 7 63. Her neyse, oynanılıyor mu? Oynanılıyor. Akıcı mı? Çok da akıcı değil. Ama az önce ilk videoyu izleyenler anlayacaktır aradaki farkı. Hareket edemiyordum. Ciddi anlamda yani mouse'u çevirirken takılıp kalıyordu. Şimdi 52 FPS alıyorum. İşte 26, 30, 56, 70. Bunu ayarlardan yükseltemiyorum arkadaşlar. Yani ayarlardan, grafik ayarlarından yükselmiyor bu. Şu an donuyor monuyor, bir şeyler oluyor. Her neyse, Very Low'dan normal high'a çekelim. Kaydet dedik. Tamamdır. Yani yine aynı FPS'leri alıyorum gördüğünüz gibi 65, 70. Ama az önce yani 20 FPS'in üstüne çıkamıyordum ilk videoda. Ve size göstermiştim ki şöyle işlemcimi, CPU kullanımı falan göstermiştim. CPU'nun %50'sini kullanıyordu. Belleğin yaklaşık %80'ini kullanıyordu. Bellek kullanımı yine aynı. İşte ekran kartında 33'lerde falan kullanıyordu. Artık 42'lere kadar çıkabildi ve CPU'nun artık %100'ünü kullanıyor. Peki bunu nasıl yaptım? Yani çözümü bu arkadaşlar. Elinizde bir i5 5. nesil ya da 4. nesil ya da i7 3. 4. nesil bir işlemci varsa yapabileceğiniz tek şey var. Normalde benim işlemci hızım 3.1 ya da 3.2 gibi bir şeydi GHz'de. BIOS'a girdim.
Anakartın üzerindeki işlemcinin frekansını arttırdım. Evet, overclock yaptım. CPU'yu, işlemcimi overclock yaparak artık işlemcinin %100'ünü kullanılabilir hale getirdim. Yani büyük ihtimalle işlemci hızınızı 3.7-3.8'e kadar çıkarırsanız şey olacaktır. Yani daha akıcı, daha rahat oynayacaksınızdır. Ben çok zorlamak istemediğim için 3.5'da bıraktım. Boş olduğu zamanlarda oynanıyor. Yani illa oynayacağım diyorsanız, hani benim için bu zaman zaman kasmalar, donmalar sıkıntı değil derseniz ve nasıl oynayabileceğinizi anlattım, gösterdim. Şehirde yürümek mümkün değildi. Bir yarım saat önce, bir saat oynadığımda. Şimdi yürünüyor mu? Yürünüyor. Akıcı mı? İdare ediyor. Şehirde detaylar yükseldikçe tabii ki daha çok kalır. Yapabilecek bir şey var mı? Yok. Yani ya sisteminiz gerçekten yüksek olacak. Eğer sisteminiz yüksek değil ve siz gerçekten Rise Online oynamak istiyorsanız, yani böyle gerçekten bu oyunu <laughs> oynamak için bir nedeniniz varsa, o zaman da yapabileceğiniz tek şey söylediğim gibi bu şekilde işlemcinizi overclock yapmak. Ben 3.5 yaptığımda bu performansı aldım. Yani akıcılık arttı. Diğer videoyla kıyaslarsanız zaten bariz bir fark var. 3.8 deneyebilirsiniz. 3.8'lere çıkarabilirsiniz işlemci hızınızı. Belki o zaman daha iyi olacaktır. Büyük ihtimalle daha iyi olacaktır. Ama unutmayın, overclock her zaman riskli, tehlikeli ve yani bir şeylerin ömrünü kısaltır işin açıkçası. Rise Online'ı oynamak isteyip düşük sistem gereksinimine sahip olan arkadaşlar için nitelik olsun, yani bir yöntem olsun diye çektim bunu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.